Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber Anker Soundcore Life Q otuz beşi inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Q otuzu incelemiştik, sizlere anlatmıştık. Şimdi Q otuz beş geldi. Q otuz gibi görünen ama ekstralarıyla beraber gelen bir kulaklık kendisi. Lafı uzatmadan kutusuyla başlayalım. Kutusu Anker'den alışılageldik bir kutu. Temel özellikleri vurgulanmış. İçerisinden kulaklığın kendisi güzel bir taşıma çantası. Malzemesi de çok hoş, sertliği de, koruyuculuğu da çok hoş. Ben çok başarılı buldum fiyat segmentine göre. Çünkü bunları, bu kalitedeki kutuları biz genelde üç bin T L civarı kulaklıklarda görüyoruz arkadaşlar kutu içeriklerinde. O yüzden kutuya bir artı puan veriyorum kesinlikle. İçerisinden şarj etmeniz için bir tane tip C kablosu ve kablolu bir şekilde kullanabilmeniz için de arkadaşlar üç buçuk milimetrelik jackla beraber geliyor. Kutu içeriği bu şekilde. Şimdi kulaklığın kendisine geldiğimizde arkadaşlar hemen kardeşini yanına getiriyorum. Q otuz ve Q otuz beş. Q otuz beş, Q otuzun neredeyse birebir aynısı görünüm anlamında, renk seçenekleri farklı. Q otuz sadece siyah rengi seçeneğiyle beraber ülkemizde. Ama mesela bu kulaklığın mavi ve pembe, e, olacak şekilde iki renk seçeneği var. Pembesi ülkemize geldi mi gelecek mi bilmiyorum ama inanılmaz şeker bir renk. Bu daha mat bir renk açıkçası Q otuzdaki siyahla karşılaştırdığımda arkadaşlar. Parmak izi tutmaya biraz daha müsait bir yapı gibi görünüyor. Arada bir temizlemek icap edebilir ama koyu mavi güzel görünüyor. Şık, böyle kaliteli bir duruşu var açıkçası. Genel olarak plastik malzemeyi görüyorsunuz ama kritik yerlerde metal malzeme var. Q otuzda olduğu gibi. Şimdi mesela diyeceksiniz ki ya Burak yine bizim sen aklımızı alıyorsun öyle esnetip esnetip. Şimdi arkadaşlar bu hareketi yaparken de bakayım birkaç ses geldi sanki. Nereden? Vallahi duymuyorsunuz genelde bir şey de böyle gayipten arada bir ufak tefek sesler gelebiliyor. Şu hareketi rahat rahat yapabiliyorsunuz. Neden? Metal malzeme. Burada metal malzeme olması, malzemenin olması çok önemli. Uzun vadede arkadaşlar kafa bandında metal hayat kurtarır. Uzun vadeli bir yatırım anlamına gelir aslında. Kafa bandına baktığımızda arkadaşlar, e, oldukça dolgulu olduğunu görüyorsunuz. Saçınız az da olsa çok da olsa bence bir kafa ağrısı, uyuşukluğu yapmayacaktır. Ben açıkçası kullandığımdaki şöyle taktığımda arkadaşlar ağırlık dengesini fifty fifty dağıldığını gördüm. Yani yarısı kulaklık yastıklarında, yarısı da kafa bandında olacak şekilde. Kademeli bir ayar arkadaşlar, ayarımız var, kafa bandı ayarımız var. Kolay kolay bozulmayacaktır. Belki arada bir, e, düzeltmeniz icap edebilir. Üzerinde Active Noise Cancelling yazıyor. Bu kısım plastik. Bundan sonra geride kalan kısımlar zaten arkadaşlar plastik malzemeden. Ağır bir kulaklık değil. Bunu da belirtmiş olayım. Hani ağırlığı yüzde elli yüzde elli taşıyor da genelde de ağır bir kulaklık değil. Şu şekilde katlıyorsunuz ve çantasına atıyorsunuz. İçeri dışarı tabii ki dönüyor. Bu şekilde boynunuzda taşımanız mümkün arkadaşlar. Birazcık da böyle açtığınızda Yok, rahatsız olmazsınız diye ben tahmin ediyorum. İçeri dışarıda hareket edebiliyorlar tabii ki. Bu şekilde kafanızı aşağıdan yukarıdan güzel bir şekilde sarabiliyor. Suni deri yastıklara geleceğim. Q otuzda aralarındaki ender farklardan birisi burada. E, Q otuzda arkadaşlar tek dikişli bir yastık var. O böyle kulağınıza e, ta-, bastırdığınızda, takıldığında aslında e, biraz böyle yayılıyor. Kötü bir görünüm oluşuyor biraz. Ama yani çok takılırsanız görebileceğiniz bir şey. Bunda arkadaşlar e, çift dikişli bir yastık var. Bu yastığın birazcık daha diri kalmasını, kulaklığı taktığınızda diri durmasını sağlıyor orada. Yoksa ikisi de kulağınızı oldukça güzel bir şekilde alttan yukarıdan sarıyor ve izolasyon sağlıyor. Ama burada çift dikişli bir yastık kullanmışlar. Bunu belirteyim. Kafanızın şeklini alabilecek yapıda memory foam diyebiliriz kendisine. Yani baskı uygulayıp sizi yormuyor. Sonrasında içlerinin boyutlarını arkadaşlar sizlere veriyorum. Hani kulağınızı ne kadar rahatsız eder etmez, kulağınız içerisine sığar mı şeklinde. Ben taktığımda kulaklığı şunu söyleyebilirim. Yukarıdan aşağıdan değiyor. Lakin f-, kulağınızın formunu bozacak kadar değil. Dolayısıyla arkadaşlar, e, yani benim için konforlu ama herkesin kulağı tabii ki bir değil. O yüzden deneyin. Kulağıma takar takmaz çıkardığımda sildiğimi göreceksiniz. Suni deri arkadaşlar terletiyor. Özellikle bu sıcak havalarda fazlasıyla terletiyor ama aktif gürültü engellemede olunca yani mikrofiber yastık koyamıyorsunuz buna. Suni deri yastık mutlaka koymanız gerekiyor. Pasif gürültü engellemeyi sağlamadan aktif gürültü engellemeyi çalıştırmak manasız, olması manasız. Evet, terletecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sonrasında üzerindeki butonlara e, gelelim ve girişlere gelelim aslında. Bir tane dokunmatik yüzey var. Bununla beraber hem transparan modunu, yani dışarıdaki sesi içeri alan, e, modu ve aktif gürültü engellemeyi buradan devreye sokabiliyorsunuz arkadaşlar. Dokunmatik alan yüzeyinde hassaslığında herhangi bir sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde geçebiliyorsunuz. Ses ayarlarımız var. Bir tane de müziği durdurup devam ettiren buton var. Aynı zamanda geçebilirsiniz, geri gelebilirsiniz. Arama cevaplayabilirsiniz veyahut akıllı asistanı devreye sokabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir tane üç buçuk milimetrelik jackımız var. Kablosuyla beraber dediğim gibi kablolu olarak kullanabilmek mümkün. Diğer tarafa, sol tarafa geldiğimizde ise aktif gürültü engelleme butonu var. Aktif gürültü engellemeyi açabilirsiniz. Yine transparan modunu açabilirsiniz ve normal moda geçebilirsiniz. Yani bu etkileri, efektleri kapamak isterseniz. Şimdi şöyle bir şey var. Aktif gürültü engelleme açınca sesin profili değişiyor mu? Q otuzda şöyle oluyordu. Aktif gürültü engellemeyi açıyorsunuz. Baslar bazı müziklerde patlayabiliyordu. E, bunu güncelleme ile beraber bir miktar düzeltmişlerdi. Lakin burada daha da farklı bir şey oluyor. Aktif gürültü engellemeyi açınca benim hiç duymadığım kadar, bu kulaktan duymadığım kadar güzel baslar geliyor bu sefer, daha derin. Ben bunu equalizer ayarıyla ulaşamıyorum bu baslara yani. İlginç. Bu sefer ama mid sesler bayağı bir geri plana çekilmiş oluyor. Yani aktif gürültü engelleme yine ses performansını ve profilini etkiliyor arkadaşlar ama bu sefer daha güzel bir yönde. Yani Q otuza göre bir düzeltme yapılmış olduğunu söyleyebilirim bir açıdan. Güç butonu var. Hemen yanında bildirim ledi var. Durumunu takip edebiliyorsunuz ve tip C girişi bulunuyor. Tip C girişinden beş dakikalık şarjla dört saat kullanım süresi arkadaşlar elde edebiliyorsunuz. Şimdi şunu merak ediyorsunuz. Q otuza göre neler değişti, gelişti? Q otuzdan Q otuz beşe mesela geçmek mantıklı mı? Arkadaşlar aktif gürültü engelleme performansından bahsetmek istiyorum açıkçası. Orada şöyle bir mesele var. Baştan söyleyeyim, Q otuz aktif gürültü engellemede daha iyi. Neden? Durum şu. Q otuz beşte arkadaşlar diyelim gürültülü bir ortamdasınız veya gürültüyü simüle ediyorsunuz. Karşınızda bir gürültü var diyelim. Gürültü arkadaşlar önden geliyor. Siz bu sesin törpülendiğini, yani aktif gürültü engellemeyle törpülendiğini biliyorsunuz. Ama sağdan soldan sanki kulaklığa bir ses girişi oluyor. İlginç. Aynı şekilde aynı ortamda arkadaşlar Q otuzu kulağıma takıyorum. Hem önden gelen ses hem de sağdan soldan, sol, sağdan soldan gelen ses güzel bir şekilde törpüleniyor. Hiçbir sıkıntı yok. Neden peki Q otuz beşte sağdan soldan kulaklığın içerisinde bir ses giriyormuş hissiyatı oluşuyor? Arkadaşlar bunun sebebi de şu. Şimdi Q otuz beşteki mikrofon sistemi biraz daha farklı. İkisinde de iki tane mikrofon var, lakin burada yapay zeka ile beraber güçlendirilmiş olduğunu söylüyor e, Anker ve mikrofon girişlerinin boyutları farklı. Q otuzda çok daha küçük, Q otuz beşte çok daha büyük. İşte bu çok daha büyük menfezler dolayısıyla arkadaşlar içeriye buradan ses de giriyor. Dolayısıyla Q otuz beşin aktif gürültü engellemesi kesinlikle kötü değil. Hatta Q otuzu ben W H bin X M dört ile karşılaştırmıştım. O kulaklığın da sahibiyim arkadaşlar. İşte bir tanesi birazcık daha bas seslerde, bir tanesi birazcık, birazcık daha orta seslerde daha iyi başarım sunuyordu aktif gürültü engellemede. Kesinlikle üç bin T L civarı kulaklıkların aktif gürültü engellemesine yakın bir performans sunuyor Q otuz. Ama Q otuzda arkadaşlar mikrofondan yapılan kazanım aktif gürültü engellemeyi bir miktar etkilemiş. Mikrofon tarafına geldiğimizde Q otuz beşin mikrofonu kesinlikle daha iyi. A-, yani yapay zeka ile geliştirilmesinden öte ortaya çıkan sonuç şu: sesiniz daha az yankılanıyor ve arka plan gürültüsünü kesinlikle çok daha iyi bir şekilde arkadaşlar törpüleyip karşı tarafa yolluyor. Hatta şimdi canlı canlı dinleyelim.
Şu anda bile Anker Soundcore Life Q otuz üzerinden dinliyorsunuz arkadaşlar. Kapalı bir ortamdayım. Pencere açık. Dışarıdan ufak tefek gürültü geliyor ama genel olarak kapalı bir ortamda karşı tarafa gidecek sesin kalitesi bu şekildedir. Diyelim ki gürültülü bir ortama girdiniz. Gürültülü ortamda benim sesim arka plan gürültüsünden ne kadar ayrışabiliyor? Bunu da canlı bir şekilde duyabilmenizi istedim.
Şu anda sizlere Anker Soundcore Life Q otuz beş üzerinden sesleniyorum arkadaşlar. Kapalı bir ortamdayım, pencere açık, dışarıdan ufak tefek gürültü geliyor ama genel olarak kapalı ortamda karşı tarafa gidecek sesin kalitesi bu şekildedir. Diyelim ki gürültülü bir ortama girdiniz. Gürültülü ortamda benim sesim arka plan gürültüsünden ne kadar ayrışabiliyor? Bunu da canlı bir şekilde duyabilmenizi istedim.
Diyelim ki ben böyle müziğimle eğleniyordum. Kulaklığımı çıkardım ve bir süre sonra oynattığım medya, müzik durdu. Evet, içerisinde hareket sensörü var ve kulaklığı çıkardığınızı biliyor. Sonra takalım diyelim. Devam ediyor. Bir diğer lüks de aslında kodekler tarafında Q otuzda arkadaşlar S B C ve A A C kodekleri var. Lakin Q otuz beşte L D A C kodeği de var. Yani Sony'nin lisanslı kodeği arkadaşlar. Bunu kulaklığınızda kullanmak için lisans parası ödüyorsunuz Sony'ye. Tabii ki maliyeti arttırıyor ama avantajı nedir? S B C ve A A C'ye kıyasla neredeyse üç kat daha fazla bant genişliğine sahip, çok daha yüksek bitrate'li parçalarda çok daha az kayıpla beraber bu kulaklığa aktarım yapabiliyorsunuz. Hemen şunu söyleyeyim, aradaki fark hissedilir mi arkadaşlar? Yani Tidal'da master sınıf, master bir parça dinlemediğiniz sürece çözünürlük farkını hissetmeniz çok mümkün değil. Q otuzun da incelemesinde söylemiştim. Ses çözünürlüğü gerçekten çok iyi. Yani o yüzden Q otuz beş ile Q otuz arasında kıyaslamalarımı yaparken ses çözünürlüğü anlamında işte yirmi dört bit parçalarla, albümlerle, e, F L A C parçalarla, lossless parçalarla, master parçalarla gerçekten ben zorlandım arada bir şeyleri e, hani süzgeçten geçirebilmek için. Ve evet, ufak tefek farklar var ama gerçekten çok ufak tefek farklar. Ses profili anlamında başka farklar var kodekten öte. Ee, ama nedir? L D A C arkadaşlar bu kulaklığı kendinden çok daha pahalı kulaklıklarla benzer bir kağıt üstü, e, özellik listesine kavuşmasını sağlıyor. Dolayısıyla yani yüksek kalite müzik dinliyorsanız belki çok çok, belki çok çok küçük farklar hissedebileceksiniz. İkisi de Bluetooth beş sıfır ile beraber bağlanıyor arkadaşlar. Arada bir gecikme var mı? Yani dudak senkronizasyonu mesela dizi film izlerken kayıyor mu? Kesinlikle kaymıyor. Oyun oynarken P U B G'de mesela gecikme var mı? Evet arkadaşlar, gecikme var. O yüzden onu canlı bir şekilde dinleyelim. Evet, şimdi geldik ses performansına arkadaşlar. Q otuz için ne demiştik? Q yirmi ve Q onun çok güzel bir toplamı. Hem fiyat anlamında hem de performans anlamında gönül rahatlığıyla da sizlere tavsiye etmiştim bu kulaklığı. Bu kulaklığın içerisinde neydi? kırk milimetrelik sürücüler vardı. Aynı şekilde Q otuz beşte de arkadaşlar kırk milimetrelik sürücüler var. Lakin orada sertifikasyon farkı oluşmuş. L D A C'le beraber bu kulaklığı arkadaşlar Hi-Res Wireless sertifikasyonu gelmiş. E, Q otuzda Hi-Res sertifikasyonunu görüyorduk. E, burada bir şeylerin sinyalini veriyor. Maksimum sesleri arkadaşlar iyi. Ben genelde yüzde yüzde kullandım. Lakin yüzde yüzde de doydum açıkçası. Equalizer ayarlarını yaparsanız, ses profillerini de değiştirirseniz daha tatlı bir noktaya ulaştırabilirsiniz sesi arkadaşlar. İstediğiniz şekilde yönlendirebiliyorsunuz kulaklığı, sesine şekil verebiliyorsunuz. Buna uygun sürücüler açıkçası. E, uygulaması üzerinden hazır equalizer ayarlarını kullanabilirsiniz. Kendi equalizer ayarınızı yapabilirsiniz. Power Amp Equalizer kullanabilirsiniz. Çok daha band, çok daha fazla band kullanarak equalizer ayarınızı yapmanızı ben kesinlikle sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Ama nedir? Maksimum sesi güzel. Equalizer ayarında da tepki veriyor. Baslar nasıl? Q otuzu ben baslar konusunda oldukça beğenmiştim. Yine Q otuz beşte de aynı basları duyuyorum. Sanki sürücüler aynı ama sürücülerin yazılımı tarafında bir farklılık var gibi. Kontrolünde bir farklılık var gibi. Rap ve trap parçalarda güzel baslar alabilmek mümkün. Derin ve vurucu baslar arkadaşlar bunlar. Kesinlikle bu dinlediğiniz müziklerden keyif alacaksınız. Mid başarımına, orta seslere geldiğimizde orada bir fark var. Vokaller daha yakın geliyor. Yani sürücülerin ben aynı olduğunu tahmin ediyorum dediğim gibi ama yönetiminde, yazılımında bir fark var gibi. Vokaller daha yakın ve sahne başarımı, sahne başarımı benim hoşuma gitti. Çünkü sağ sol ayrımı Q otuzdan daha iyi ve sahne başarımında da şunu hissediyorsunuz. İşte vokalist şurada, baterist şurada, e, bas gitarcı şurada. Bunların ayrımını da daha iyi yapabiliyorsunuz. Q otuz da bu konuda başarılı. Ama Q otuz beşte sanki birazcık daha sahne başarımını geliştirecek bir, e, yazılıma gidilmiş gibi gözüküyor. Bir kontrole gidilmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ses çözünürlüğü ve tiz tarafında folk rock, enstrümantal rock, orkestral rock dinleyen birisi olarak enstrüman ayrımını yine gayet iyi buldum. Ses çözünürlüğünü yine gayet yerinde buldum arkadaşlar. E, keyifle müzik dinledim. Yani Q otuz benim geldiğinden beri masamdadır. Bluetooth kulaklıkla müzik dinleyeceksem Q otuzla dinlerim ben mesela. Sony W H bin X M dört de var. Tamam. O nedir? Birazcık daha sanatçının vermek istediği ses profiline uygun ses veriyor. Daha referans bir ses veriyor ama Q otuz çok daha renkli. Q otuz beş de aynı şekilde daha renkli bir ses profiline sahip. Toplamda Q otuz beş Q otuzdan daha iyi bir ses profiline sahip aslında. Ses başarımına arkadaşlar sahip ama küçük farklar hep. Yani o yüzden Q otuz fiyat performansı daha yerinde bir kulaklık özetlemek gerekirse Q otuz beş onun ses profili anlamında, ses başarımı anlamında birazcık daha iyisi ama ekstralarıyla öne, öne çıkan bir kulaklık. Birazcık daha lüksleştirilmiş bir kulaklık açıkçası. Birazcık daha pahalı abilerle, pahalı rakiplerle mücadele içerisine girmiş bir kulaklık olarak görüyorum ben kendisini. Kullanım süresine geldiğimizde Anker diyor ki aktif gürültü engelleme kapalıysa altmış saat, açıksa kırk saat kullanım süresi elde edebilirsiniz. Ben kendi gerçek dünya testlerimi yaptım arkadaşlar. yüzde yüz sesle beraber aktif gürültü engelleme açıkken yirmi iki saat civarı kullanım süresi elde edebildim. Bu süre aynı şartlarda Q otuzda yirmi beş yirmi yedi saat civarındaydı arkadaşlar. Burada L D A C'in ekstra bir tüketim ya-, yapmasıyla alakalı bir şey söz konusu olabilir diye düşünüyorum ben.
Bir de şöyle bir şey var. Eldeki diyelim aldınız, eldeki bir kulaklık temin ettiniz. Eldeki Bluetooth menüsünden arkadaşlar aktifleştirmeniz icap ediyor, bilginiz olsun. Evet, kullanım süresi bence yani günde üç saat kullanımla beraber neredeyse bir hafta civarına tekabül ediyor ki işinizi görecektir. Hızlı şarjda zaten beş dakikada dört saat kullanım süresi de elde etmek mümkün. Evet, incelememizin sonuna geldiğimizde Anker Soundcore Life Q otuz beş bugünkü fiyatı bin beş yüz T L civarı ama güncel fiyatına mutlaka video izledikten sonra kendiniz bakın. Çünkü dolar kuru, döviz sürekli değişmekle beraber indirimler de olabiliyor arkadaşlar. Videonun altına ben link paylaşacağım. Aynı zamanda Anker'den bir indirim koparabilirsem eğer arkadaşlar açıklama kısmında da bir tane indirim olacak. Fiyat performans olarak bakıyorsanız olaya arkadaşlar, ekstra özellikler, avantajlar olarak değil de fiyat performans olarak bakıyorsanız Q otuz bence hala hala çok çok iyi bir kulaklık. Hatta ben piyasaya çıksam yani illa L D A C'in peşine düşmeyebilirim. Q otuz alıp keyfime bakabilirim. Ama bu tür avantajlardan, hareket sensöründen, daha iyi mikrofondan, daha iyi sesten, L D A C'ten faydalanmak istiyorsanız arkadaşlar Q otuz beş yine çok pahalı abileriyle karşılaştırdığımızda yine fiyat performans açısından arkadaşlar oldukça iyi bir kulaklıktır. Alınır mı? Alınabilir. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben oradan cevaplıyor olurum. Aynı zamanda bana sosyal medya hesaplarım üzerinden erişebilirsiniz. Özellikle Instagram üzerinden. Benim anlatmadığım lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa bana oradan sorabilirsiniz. Ben vaktim olduğunca cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.